Merhaba, kanalımın sevgili takipçileri, The Turkish Secrets, hoş geldiniz. Emre Özmen ve Aybüke Yılmaz'ın düğün haberi hayranlarını derinden etkiledi. Tüm detaylar haberler bölümünde. Devam etmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Emre Özmen ve Aybüke Yılmaz'ın uzun zamandır beklenen düğün haberi takipçilerini şaşırttı. Eğlence dünyasının şu sıralar en çok konuşulan çifti olan Emre ve Aybüke, İlişkilerini hem ekranlarda hem de sosyal medyada büyük bir ilgiyle takip ediyor. Ancak son açıklamaları, mutluluklarını merakla bekleyen hayranlarını şaşkına çevirdi. Emre Özmen, ilk kez baba olmanın getirdiği büyük sorumluluk hakkında duygusal ama kararlı bir açıklama yaptı. Genç oyuncu, "İlk kez baba oluyorum ve şu anda önceliğim oğlum. Bu durumda evlilik fikri hem bana hem de Aybüke'ye haksızlık olur. Her şeyin bir zamanı vardır." Sözleriyle dikkat çekti. Emre'nin bu açıklaması sosyal medyada kısa sürede trend oldu. Hayranlar ikiye bölündü. Kimisi Emre'ye sempati duyarken, kimisi Aybüke Yılmaz'ın sessizliğini anlamadı. Emre'nin açıklamasının ardından uzun bir sessizliğin ardından Aybüke Yılmaz ilk kez konuştu. Güzel oyuncu, duygusal bir ifadeyle, "Emre'nin hayatında yepyeni bir sayfa açıldı. Baba olmanın onun için ne kadar özel olduğunu görüyorum. Evlilik bizim için bir yarış değil. Bir sevgi yolu. Şu anda birbirimizi anlamamız ve birbirimize koşulsuz destek vermemiz gerekiyor," dedi. Hem olgunluk hem de duygu gösterdi. Çiftin ilişkisi son aylarda krizlerle boğuşuyor, özellikle de Emre'nin eski eşi Gülem Özmen'den uzaklaşması magazin gündemini sık sık meşgul ediyor. Emre'nin baba olduktan sonra eski eşiyle yeniden görüştüğüne dair söylentiler ve Aybüke'nin hayranlarında tartışma yarattı. Ancak Aybüke Yılmaz'ın soğukkanlılığı ve yapıcı açıklamaları bir kez daha olgunluğunu ortaya koydu. Emre Özmen'in evlenemeyiz sözleri sadece bir reddediş değildi. Derin